Bu hizmetin ilklerinden olan Mehmet Eldem ağabey Cémavaire programına konuk oldu ve orada bir ayetten bahsetti, İncil'de geçen. Daha doğrusu o ayeti ve o ayete yapılmış olan yorumdan bahsetti. O yorumu yapan da, o ayeti ona anlatan da aslında bir din adamı, Hristiyan bir din adamı. O yorum cemaatin yaşamış olduğu sıkıntılarla bu hizmetin neşet etmiş olduğu yer İzmir olması itibariyle birçok farklı alanlarda konuşmalar söz konusu oldu. Ben şahsen o yorumun, orada yapılmış olan benzetmenin doğru olmadığı düşüncesi içerisindeyim. O çerçevede düşüncelerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. İnşallah faydalı olur. Merhabalar değerli dostlar. Herkese hayırlı günler diliyorum. Fransa'da, Paris'te yayın yapan bir YouTube kanalı var. İsmi oldukça sıcak ve sevimli, Cémavaire. Geçen sene bir vesileyle Paris'e gittiğimizde ben de o kanala misafir olmuş ve gerçekten Semaver'de yapılan çaylar eşliğinde 3 tane arkadaşımızla birlikte, 2 tanesi kamera önünde, bir tanesi kamera arkasında çok güzel bir muhabbet olmuştu. O muhabbetlere devam ediyorlar. Geçenlerde beni de programda ismen zikreden, aynı zamanda ta 1992'li 93'lü yıllardan itibaren kendisini yakından tanıdığım Mehmet Eldem ağabeyi konuk ettiler programına. Mehmet Eldem ağabey 67'li yıllardan itibaren hizmete gönül vermiş, ana dinamiklerden birisi olmuş esnaf kitlesinde önemli şahsiyetlerden birisidir. Hatıralarını anlattırdılar orada arkadaşlar. Birçok sorular sordular. O da alabildiğine içtenlikle o sorulara cevap verdi. İçinde yaşamış olduğumuz sürecin mağdurlarından ve mazlumlarından birisi olarak da yaşamış olduğu sıkıntılardan kısmen bahsetti, güzelliklerden bahsetti ve benzeri şeyler, bildiğiniz şeyler. Orada 2013 öncesi Amerika'dan Türkiye'ye götürmüş olduğumuz diyalog kapsamındaki misafirlerden bazılarına ev sahipliği yapmıştı. Onlarla iletişimini ilerletmiş. Sonra da bir vesileyle yıllar sonra Los Angeles'a gittiğinde bir arkadaş vesilesiyle yine ev sahipliği yapmış olduğu o papazlardan bir tanesine diyalog kapsamı içerisinde iade-i ziyarette bulunmuş. Yaşanılanlar konuşulmuş ve o mazlumiyetler, o mağduriyetler noktasında da o kişi üzgün olduğunu ifade etmiş, arkasından da bir şey söylemiş.
O söylemiş olduğu şey İncil'de geçen bir ayetten bahsediyor Vahiy bölümünde. O ayette geçen sıkıntılar, o sıkıntıların hizmetin yaşamış olduğu sıkıntılarla eşdeğer, özdeş, benzeşme ve benzeri noktalarda yorumları olmuş o papaz efendinin. Ve bu piyasada gerek YouTube kanalında, o Semaver kanalının altına yazılan yorumlarda, gerek WhatsApp gruplarında, gerek sohbet ve muhabbet ortamlarında o ayet, İncil'de geçen o ayet ve o yorumlar farklı şekillerde tartışmalara, müzakerelere konu oldu. Ben de programı dinledikten sonra hemen Mehmet abiye telefon açtım ve dedim ki abi bu farklı yorumlamalara konu olabilir dedim. Fark ettim orada yapılan o mukayesenin özellikle ortak illet dediğimiz, ortak benzerlik dediğimiz noktada tam anlamıyla benzeşmediğini. O da bana dedi ki açık çek verdi valla ben olanı olduğu gibi anlattım. Eğer istersen bu yanlışsa, bu yorumlamalar yanlışsa çık konuş dedi. Ben de çıkayım konuşayım dedim. Daha doğrusu çıkıp konuşmayı, eğer ortada bir yanlış anlaşılma ve bu yanlış anlaşılma geniş bir kapsam içerisine girecekse, birçok insanları fikren ve zihnen etkileyecekse, müsbet veyahut da menfi manada konuşmayı ben teklif ettim ona. Nitekim bir yaklaşık bir hafta oldu bu videoyu çektiğim tarih itibariyle 30 bin kişi izlemiş, 1200 beğeni almış ve 258 kişi de yorum yapmış. Ders gruplarında ve efendim WhatsApp gruplarında konuşulanlar bunun dışında. Pekala ne var orada? Şimdi ben onun kısaca bir özetini yapacağım. Pavlo denilen o papaz efendi yaşamış oldukları hadiseleri kendisine anlatıldıktan sonra şöyle diyor. Gayet normal diyor. Aynen aktarıyorum. İnanan her toplum bunu yaşamak mecburiyetindeydi. Bu diyor Pavlus ile başladı. Siz de yaşamak mecburiyetindeydiniz. Yaşamasaydınız eksik kalırdı. Sizin bu yaşadığınız şeyler İncil'de de yazıyor dedi. İncil'in falanca babı sonra devam ediyor. İzmir'de yazıldı. Ahir zamanda İzmir'de bir cemaat zuhur edecek. Zalim idare liderine ve cemaatine düşman olacak. Kaçacaksınız. Arkanızdan kovalayacaklar. Huzuru, mutluluğu yakalayacaksınız gittiğiniz yerlerde. Ama bu sizi aldatmasın. İyileştiğinizde dünya size düşman olacak. Gittiğiniz yerlerde yerelleşin diye bir yorumda bulunuyor. Şimdi bu ne kadar doğru ne kadar yanlış olduğu konusunda ya da böylesi bir mukayesenin yapılıp yapılmayacağı konusunda ben bazı şeyler söylemeye çalışacağım. Mesela ahir zamanda İzmir'de bir cemaat zuhur edecek sözü İncil'de geçen bir ifade değil.
Evet, zalim idarenin orada liderine ve cemaatine düşman olması, evet orada geçiyor ama bu gelecekteki bir cemaat mi yoksa o anda, o mektubun yazılmış olduğu anda yaşayan İzmir'deki Hristiyan cemaati mi? İşte bunları konuşacağız. Sonra ne olmuş? Hikayenin devam eden kısmında şu var. Notlarını almış, sonra Aymaz Hoca'ya göndermiş. Daha doğrusu oğluyla telefonla konuşmuş. Böyle böyle bir hadise oldu demiş. Aymaz Hoca hemen iki defa kendisini geri aramış çok hızlı bir şekilde. Bunu git Hocaefendi'ye anlat demiş. Bu zat doğru söylüyor olabilir mi diye de Mehmet abi Hocaefendi ziyaretinde bunu söylemiş. Hocaefendi de demiş ki evet demiş, kütüphanemde İncil'de var bu ayet diye de o ayeti bildiğini ima etmiş Hocaefendi veyahut da açıktan söylemiş. Şimdi konuya giriyorum. Yeni Ahid'in yani İncil'in son kitabının adı Vahiy kitabıdır ve kıyamet ile ya da gelecek ile alakalı yorum yapan bir kitaptır burada. Dolayısıyla burada 7 tane kiliseden bahsediliyor ve bu 7 kilisenin hepsi şu an itibariyle Anadolu toprakları içerisinde. Sayayım tek tek: Efes, İzmir, Bergama, Akisar, Salihli, Alaşehir ve Denizli. Onların dini inanışına göre öldükten sonra dirilen Mesih, Yuhanna'ya melek aracılığıyla bir vahiy gönderiyor. İsa Mesih'ten gelen vahiydir. Allah bunu yakında olması gereken olayları kullarına göstersin diye İsa'ya verdi. İsa meleğini gönderdi. Bu vahyi kulu Yuhanna'ya iletti. Yuhanna gördüğü her şeye şahitlik eder. Bu Allah'ın kelamı ve İsa Mesih'in tebliğidir. Peygamber olarak bildirdiğim bu sözleri yüksek sesle okuyanlara, dinleyenlere ve bu kitapta yazılanları yerine getirenlere ne mutlu. Çünkü her şeyin gerçekleşeceği vakit yakındır. Gördüğünüz gibi onların vahiy telakkileri içerisinde Yuhanna'nın işte kendisine melekle gelen vahiy dediği, yani geleceğe ait değerlendirmelerin söz konusu olmuş olduğu kitabın başlangıcında bu cümle yazıyor. Sonra bu yukarıda saymış olduğum 7 tane kilisenin her birine 7 tane şehirde yaşayan Hristiyanlara mektuplar yazılıyor. Ve o mektuplardan bir tanesi İzmir'deki kiliseye. İzmir'deki kiliseye de şunu yazıyor. Bakın bunu da okuyorum şu anda. İzmir'deki kilisenin meleğine yaz. Ölmüş ve yeniden dirilmiş, yaşama dönmüş, ilk ve son olan şöyle söylüyor. Sıkıntılarını, yoksulluğunu biliyorum. Oysa zenginsin. Yahudi olduklarını söyleyen ama Yahudi değil de şeytanın havrası durumunda olanların sizlere atmış olduğu iftiraları da biliyorum.
Çekmek üzere olduğun sıkıntılardan korkma. Bak, denenesiniz diye iblis içinizden bazılarını yakında zindana atacak. 10 gün sıkıntı çekeceksiniz. Ölüm pahasına da olsa sadık kal. Yaşam tacını sana vereceğim. Kulağı olan ruhun kiliselere ne dediğini işitsin. Galip gelen ikinci ölümden hiçbir zarar görmeyecek. İşte söz konusu olan o papaz efendinin bahsini etmiş olduğu ayet dediği, İncil'de yazıyor dediği, İzmir'de yaşayan Hristiyan cemaatine, daha doğrusu o Hristiyan cemaati içerisindeki bir ferde gönderilen bir mektup bu. O ferde gönderiliyor ama umum kastediliyor. Ne görüyoruz burada? İşte Simirna diyorlar bildiğiniz gibi İzmir'e. İzmir'de yaşayan Hristiyanlar o gün itibariyle, bu mektubun kendilerine yazıldığı gün itibariyle büyük sıkıntılar ve yoksulluklar içerisinde ama ruhani ve manevi olarak zengin oldukları ifade ediliyor. Bu bir. İki, onlara çok yakın bir gelecekte çok daha büyük sıkıntılarla karşılaşacakları ve bazılarının hani 10 günde ifade edilen, 10 gün tabiriyle ifade edilen hapishanelere atılacakları söyleniyor. Burada 10 gün ne ifade eder bilmiyorum. Ama sadık kalmaları ve ölümlerine kadar inançlarını korumaları şartıyla kendilerine yaşam tacının yeniden geri verileceğini söylüyorlar. Değil mi? Mektupta o ifade ediliyor. Ve dördüncüsü, kulakları olan herkes ruhun, Tanrı'nın kiliselere ne söylediğini, yani mesajına kulak vermesi gerektiğini ve o süreçten kurtulanların, galip gelenlerin ölümden sonra zarar görmeyeceği vurgulanıyor. Şimdi mektubun ifade ettiği anlam bu. Pekala, nasıl bir yorum yapabiliriz burada? Bakın kendimiz yorum yapıyoruz şu anda o papaz efendinin yapmış olduğu yorumdan bağımsız olarak. Demek ki dönemin yöneticileri Smirna'da yaşayan, İzmir'de yaşayan Hristiyanlara zulmediyor ve onların zulme maruz kaldığı çok açık, seçik, net bir şekilde biliniyor. Bu bir. İkincisi, bir takım sıkıntılarla, hatta daha büyük sıkıntılarla karşılaşılacağı, hapse atılacağı vesaire söyleniyor. Ve üçüncüsü, manevi açıdan bu sıkıntılara rağmen dik durmaları gerektiği ifade ediliyor. Ve arkasından da eğer o süreçten başarıyla çıkarlarsa, inançlarını koruyarak çıkarlar ise ölümden sonra da herhangi bir sıkıntıyla karşılaşmayacakları kendilerine ifade ediliyor. Yani bir anlamda o belki Roma döneminde Hristiyanlara zulmedilmiş olduğu dönemde bu türlü teşvikkar ifadelerin, mektupların yazıldığını zaten biz biliyoruz. Bu mektubu da çok rahatlıkla o kapsamda ve o kategoride değerlendirebiliriz. Olay bundan ibaret. Bunun hizmetle olan irtibatlandırılmasına gelince, şimdi birincisi, bakın burada şahısları açık seçik net bir şekilde ortaya koyalım. Birincisi, bu hadiseyi anlatan, yani bu İncil'den, bu İncil'deki ayetten bahseden ve onun Mehmet abinin anlatmış olduğu hizmetin yaşamış olduğu sıkıntılarla irtibatlandıran bir zat var değil mi? Dolayısıyla birincisi o zat ve o zat bu irtibatı yapıyor. Yoksa başkaları yapmıyor, onu söyleyeceğim şimdi. Bu birincisi. İkincisi, Abdullah Aymaz Hoca git bunu Hocaefendi'ye anlat diyor. Ama bunun doğruluğunu tasdik ettiğine, bu mukayesenin doğru olduğunu ifade eden bir beyanını biz orada görmüyoruz Mehmet abinin anlatımları içerisinde. Ben de böyle düşünüyorum demiyor ama bu önemli bir yorum diyor. Git bunu bir Hocaefendi'ye anlat diyor. Bu da ikincisi. Üçüncüsü, Mehmet abi zaten onun böyle bir hiçbir iddiası yok. Sadece olayı, vakayı anlatıyor. Orada papazın söylediğini, sonra Aymaz Hoca'nın telkinini, sonra Hocaefendi'ye gidip meseleyi anlattığını söylüyor ve sadece aktaran konumunda bu böyledir diye bir ifadesi, bir beyanı yok. Ama konsept içerisinde böyle bir anlam çıkabilir mi? Bu artık dinleyenlere bağlı. Benim bizatihi kendisiyle görüştüğüm bir insan bunun böyle olduğunu söylemiyor. Yani böyle bir iddiası olmadığını zaten kendisi açık seçik net bir şekilde ifade ediyor ve bana da etti. Dördüncüsü Hocaefendi. Hocaefendi ne diyor bu olay kendisine intikal ettikten sonra? Bu ayetin İncil'de var olduğunu bildiğini ve bundan haberdar olduğunu söylüyor. Ama bunu söylemesi Mehmet abinin o konsept içerisindeki anlatımıyla o papazın anlatımını olduğu gibi kabullendi anlamına gelmez diye düşünüyorum. Ama konsept itibariyle evet biliyorum demesi ayetin bildiğini gösteriyor ama fakat bu yorum doğrudur şeklinde bir beyanından bahsetmek hakikaten ona karşı bir haksızlık olur. Ve beşincisi, bizim bu meseleye bir şekilde vakıf olan, bu video vasıtasıyla vakıf olan insanların gerek WhatsApp yazışmalarında, gerek YouTube'da o kanalın altına yazmış olduğu ki yorumlarda bunu kabul edenler de var, reddedenler de var. Buna adeta hakikaten bizim yaşamış olduğumuz sıkıntılar İncil'de bak kaç asır önce haber verilmiş gibi tutunanlar da var, hayır değil diyenler de var. İşte ben de bu noktada durduğum yeri veyahut da durduğumuz yeri göstermek açısından bu videoyu sizlerle paylaşıyorum. Böyle bir yorumun doğru olmadığını, bu türlü bir mukayesenin doğru olmayacağını ifade sadedinde bu konuşmayı sizlerle paylaşıyorum.
Şimdi tarihen bildiğimiz gibi değerli dostlar, Roma'nın zulmü devam ederken bu türlü mektuplarla Hristiyanlar zaten inançlarını korumaya teşvik edilmiş. Dolayısıyla bu mektup da o Vahiy kitabındaki diğer 6 tane kiliseye yazılan mektuplarda da benzeri şeyleri görebilirsiniz ki alabildiğine doğaldır. Ortada bir din var, bir dini inanış var. Bu dini inanışı kabullenmeyen bir idare var. Onun müntesiplerine zulmeden bir idare vardır. İster istemez siz o dinin müntesipleri olarak, o inancın bağlıları olarak tabii ki inancınızı korumak için bir mücadele içerisine gireceksiniz. Ve girmiş olduğunuz mücadelede başka yerlerde yaşayan birileri, hatta önde bulunan birileri size teşvik sadedinde, sizin haklı olduğunuz sadedinde mektuplar, teşvikkar ifadeler tabii ki bulunabilir. Bunu bu kapsamda değerlendirmek lazım. İkincisi, Hristiyan bir toplumun yaşadıklarıyla Müslüman bir toplum içerisinde ya da Müslümanlık dini içerisinde belirli şeyleri hizmet kategorisi içerisinde değerlendirerek hareket eden bir cemaati, evet onunla bunu özdeşleştirerek, aynileştirerek, bak zaten sizin yaşadığınız sıkıntılar İncil'de de yazıyordu demek çok doğru değil. Hatta hiç doğru değil. Zira ortada bir Hristiyanlık dini var ve onun bağlıları var ve onların inanmış olduğu bir kitap var. Efendim liderleri var. Öbür tarafta ise İslam dini var, Müslümanlar var. Coğrafi olarak aynı İzmir'de olsa bile 14 asır geçmiş ve değişen konsepte siyasi, kültürel, ekonomik şartlar içerisinde hem de farklı inanca sahip olan, farklı insanlığa hizmet metotlarını benimseyen bir yapıyı tutup efendim özdeşleştirmek, aynıleştirmek, mukayese etmek ve mukayesede vecü şebeh dediğimiz bizim ortak illet budur demek katiyen doğru değildir. Gelelim üçüncüsüne. Köken itibariyle evet bu İzmir'de bulunan Hristiyanlara yazılan bir mektup asırlar öncesinde, bu ise İzmir'de neşet etmiş olmasına rağmen dünyanın dört bir tarafına yayılmış koskoca bir cemaat. Eğer zulmü söz konusu ediyor iseniz şayet aynen o zulüm sadece İzmir'e değil dünyanın her tarafına uzanmış durumda şu anda. O uzun kollarıyla insanlar veyahut da devletler veyahut da hükümetler bunları yapmaya gayret ediyor, çabalıyor. Ve son olarak demin bir cümlenin içerisine geçti. Sosyokültürel şartlarda alabildiğine değişik. Şimdi bir de şu var, hani second coming diye ifade ediliyor İngilizce aslında. Gittiğiniz yerlerde huzuru yakalayacaksınız ama bu sizi aldatmasın. İyileştiğinizde tüm dünya düşman olacak ve tavsiye olarak da ne diyor o papaz? Gittiğiniz yerlerde yerelleşin diyor. Pekala bunu nereden çıkartıyor?
10 günlük sıkıntıdan sonra galip gelen ikinci ölümden sonra zarar görmeyecek kaydından çıkartıyor. Böyle bir yorum yapıyor. Diyorlar ki bu ikinci ölüm öldükten sonra ahirette, yani cehennem diye yorumluyorlar. Yani cehenneme girmeyeceksiniz, böyle bir sıkıntı çekmeyeceksiniz diye yorumluyorlar. Ama burada o papaz efendi nasıl yorumluyor bunu? Diyor ki gittiğiniz yerlerde evet mutluluğu, huzuru yakalayacaksınız ama ondan sonra tüm dünya size düşman olacak. Sakın ola ki gevşemeyin, yerelleşin vesaire şeklinde bir yorum yapıyor. Bu tamamıyla ona ait bir yorumdur. Benim görebildiğim, anlayabildiğim kadarıyla böyle bir metinden böyle bir yorumun çıkartılması ne hususi anlamda ne de umumi anlamda mümkün değildir kanaatını taşıyorum. Sonuç itibariyle değerli dostlar, dikkatli ve temkinli olmak zorundayız bu ve benzeri meseleleri değerlendirirken. Gerek bu İncil'deki ayet ve yapıla gelen o yorumun doğruluğunu, yanlışını tahkik etmeliyiz. Gerek işte çeşitli rüyalar görülüyor, o rüyalara bir anlam yükleme ve kendi hayat felsefemizi, yaşam tarzımızı belirleme noktasında aynı yerde durmalı ve çok dikkatli, temkinli olmak zorundayız. Yapılması gerekli olan şey alabildiğine net. Böyle bir zulmü yaşıyoruz ve bunun adına bütün dünya zaten genocide diyor veyahut da social side diyor. Yani soykırım diyor. Hadi soykırım diyemeyenler bile diyorlar ki hayır, bu soykırım olmasa bile bir sosyal kırımdır diyor. Ben yaşamış olduğumuz sürecin bir sosyal kırım süreci olduğunu, bir soykırım olduğunu ispat etmem için İncil'den bir ayete ihtiyacım yok. Başka bir yerden bir delile ihtiyacım yok. Neden? Zira bizatihi zaten yaşıyorum. Yapılması gerekli olan şey alabildiğine net ve bellidir. Burada sağlam bir şekilde eğer abdestimizden şüphemiz yok ise şayet namazımızdan da emin olmalıyız ve durduğumuz yerde sabit kadem kalmalıyız. İçimizde bir türlü suça bulaşan insanlar varsa, itham edilen, iddia edilen, üzerimize atılı suçlar tabii ki olabilir. Varsa o insanlar suçludur. Aksi takdirde bu benim suçlu olduğumu göstermez. O gönül bağımdan dolayı. Ama böyle yapılmıyor, böyle yapılmadığını da bütün dünya biliyor. Kermesteki efendim mantı yapan kadınından 12-13 yaşındaki okulda okuyan talebesine varıncaya kadar cemaate gönül veren herkesi suçlu ilan eden bir mantık var, bir felsefe var ve aynı zamanda bir praktis var. Burada yapılması gerekli olan şey kurtuluşun Allah'ın inayeti başta olmak üzere, bakın Cenab-ı Hakk'ın avni, inayeti, nusreti başta olmak üzere sebepler planında, sebep sonuç münasebeti içerisinde üzerimize düşeni yapmak, hukuki yollarla, kanuni yollarla, şiddete başvurmadan nasıl mücadele edilmesi gerekiyor ise öyle mücadele etmek zorundayız. Kurtuluşun bunda olduğuna inanıyoruz. Çok fazla anlam yüklenen şeylere de yüklenmemek gerektiği kanaatini bir kez daha sizlerle paylaşmış olayım. Rüyalar başta olmak üzere. Maddi bir dünyada yaşıyoruz ve o maddi dünya içerisinde kozalite prensiplerine, sebep sonuç münasebetleri içerisinde hayatımızı planlamak mecburiyetindeyiz. Vesselam. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Rabbim yar ve yardımcınız olsun. Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Saygılarımla.